Saygıdeğer Divan Başkanım ve üyeleri, Sayın Başkanım, Başkan adayım, kıymetli hazirun ve değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben de konuşmama başlamadan önce bugün aramızda olmayan, hepimizin rahmetle andığı kıymetli büyüğümüz Mehmet Şaşmaz'ı rahmetle anıyorum. Allah mekanını cennet eylesin. Şimdi bu sürece başladığımız günden itibaren sürekli duyduğumuz, sürekli e, söylenen fısıltı neden Hatayspor diye soruyorlar. Hatayspor bulunduğu konum itibarıyla tüm Hataylıların boynundaki vebaldir arkadaşlar. Bu vebal ağır bir vebaldir. Hatayspor altı Şubat sonrası vefat eden personelinin, futbolcusunun, Christian Atsu'nun, çalışanlarımızın emanetidir bize. Hatayspor'un dili, dini, ırkı, rengi, siyasi görüşü yoktur arkadaşlar. Kim ne derse desin, sadece gerçek olan şey Hatayspor'dur burada. Bizler bu memleketin evlatlarıyız. Üstlendiğimiz görevin ağırlığını ve kutsallığının bilincinde ve bu sorumluluğu taşıyacak güçteyiz elhamdülillah. Biz altı Şubat'ta enkazlarda sesimizi duyurmaya çalıştık. Hepimiz yaşadık. Hepimizin ailesinde acıları var. Şu anda Hatayspor'da sesimizi duyurmaya çalışmak için buradayız. Mutlaka eleştiri, farklı görüşler olacaktır. Hepsine anlayış, saygı çerçevesinde karşılık vereceğiz. Eleştirilmeyen insan, amacı olmayan insandır. Bizim tek amacımız Hatayspor'u bulunduğu noktadan daha güzel hedeflere taşıyabilmektir. Bu amaçla çıktığımız bu yolda Hatayspor sevdası bilinciyle hareket ederek bu sorumluluğu almak için huzurunuzdayız. Gönül ister de buraya sadece delegeler değil, Hatayspor'un on beş bin taraftarıyla çıkalım. Bütün taraftarlar burada olsun. Ancak tüzük ve yönetmelik gereği bu şekilde karar almış. Karara da saygımız sonsuzdur. Biz yine taraftarımızla her yerde, her platformda beraber olacağız inşallah. Hataylı ve Hataysporlu olarak saflarımızı Hatayspor çatısı altında sıklaştırarak, az önce de başkanımızın ve diğer başkan adaylarımızın bahsettiği gibi başta Hatay Valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, milletvekillerimiz, tüm ilçe belediye başkanlarımız, tüm siyasi partiler ve sivil toplum kuruluşları ile Hataylı hemşehrilerimizin, Hatay sporlularının desteğiyle bu göreve olurunuz ve dualarınızda talibiz inşallah. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.